Bugün sizlerle birlikte Livik'teyiz. Fakat telefon kamerasıyla kayıt oluyoruz çünkü Bandicam'dan aşırı bir kasma meydana geliyor. Onun için böyle bir şey düşündük. Kasarak bilgisayardan izleyeceğinize kasmamış bir halini telefondan izleyin istedik. Şimdiden iyi seyirler. O canavar kamyonu ne oluyor lan öyle? M4. M4'ü de hiç sevmem ama. Dikey. Yok kanka, çıkmıyor. Şu M700'ü alayım ben ya. Vallahi arayalım bakalım şu adamları ya. 35 kişi kaldı. Midstein'a doğru gidelim. Kesin dolu. Girdim oraya. Vallahi bir kere boş olduğunu görmedim ki. Bir kere oh be boşmuş demedik yani biz burada. Kardeş bu ne şiddet bu Celal ya. Biz geldik. Bize de ki bırakın biraz. Adam yakınımda. Sağ tarafa baktım ben. Kesin adam var ama. Geldik geldik. Arkandayım direkt. Geleceğim şimdi. Ya üst katı nerede buranın? Aa, nerede bu adamlar ya? Şu kaçıyor kaçıyor. Ha bot. Botmuş ya botmuş. Aa vurdu bizimki. Sezgin vurdu.
Oha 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 oha. Tamam, bu kadar basit. Tamam tamam, dur dur. Seni bir kaldırayım ben Sezgin, dur. Devran. Devran. Tamam Devran, sen de Devran'ı tuttun. Çok güzel. Tamam, şunu ben bir alayım, şöyle bir yatayım şuraya. 152 mermi yeter inşallah. Şunu şöyle yap. Şunu at. Şunu direkt çek şuraya. Vallahi güzel maç çıkıyor ha. İleriye doğru da oynayalım abi. Ben arabaya getiriyorum. Araba uzakta kalmış biraz ya. Şu taraf çatışıyordu abi. Şu kısım. Aynen ilerideler hala. İlerideler. Biraz daha ilerle. Biraz daha ilerle. Biraz daha ilerle. Şurada dur. Şurada dur. Dur burada, dur burada. Dur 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 dur. Heh. Buradan darlarız şimdi onları. Ya inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Burada değil, burada değil, burada değil. Bekle, biraz geri geleceğim. Biraz geri geleyim abi, bekleyin. Biraz geri geleyim. Şurada kaldır. Tut beni. Ağaçtan sıkıyor. Bu kadar. Yallah lobidekal hadi. Videoda mıydım? Tamam, çok güzel, tamam. Kit var mı kit? Kit atayım ben sana. Ha, tamam. Mermi var mıymış bunda ya? Aslan parçası bana kaç tane mermi getirmiş, çok sağ olsun. Şu mermileri al yeter.
Güzel olacak. Ey maşallah buralar kasıyor ha. Hayda. Çok yanlış yerde durduk. Sol dolu mu? O son adam bayıldı abi. Ölmedi. Aynen sıkıyor. Nereden sıkıyor dallamaya? Allah'ım ya. Oo vallahi billahi görmedim ha. Adam buradaymış. Nasıl görmedik ya? Oo vallahi güzel yer yapmış ha. Helal olsun. Kiti basayım direkt ya. Abi vallahi videoluk oyun çıktı işte. Bu videoluk oyundur yani. Gelin abi araca. Kanka adam kolsuz, adamın kolsuzluğuna bir şey demedim ki. Adamın pustuğu yer güzel, anladın mı? Adam sağlam yere pusmuş yani. Bir kişi kaldı bu arada. Bu kadar. Çok güzel oyundu be. Helal olsun. Elinize sağlık. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz telefondaki kaydı. Gerçekten 10 numara oyun paylaştık ve hiç kasma olmamıştı. Bandicam'da olsa emin olun çok büyük kasmalar meydana gelecekti. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.